Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle mükemmel bir türlü yapacağız. Gerekli malzemelerimiz 400 gram kıyma, 3 adet patlıcan, 2 adet de büyük patates. Tenceremize 400 gram kuşbaşı doğranmış etimizi koyuyoruz ve suyunu salmasını bekliyoruz. Suyunu saldıktan sonra suyunu çekmesini bekleyeceğiz. Altını kısıp kapağını kapatalım. Şimdi etimizi kısık ateşte kenarda pişmeye bırakıyoruz. Ardından bir tencereye kızartmak için malzemelerimizi yağ döküyoruz. Dilediğiniz kadar yağ koyabilirsiniz. Kızartmak için kullanacağız. Patlıcanlarımız kızardıktan sonra patlıcanlarımızı çıkarıyoruz. Kalan patlıcanlarımızı da pişiriyoruz. Aynı şekilde yapacağız. Patlıcanlar bittikten sonra patateslerimizi aynı şekilde döküyoruz. Patateslerimiz de piştikten sonra onları da çıkarıyoruz. Sonrasında buharında kısık ateşte pişen etimizin içine soğanlarımızı koyuyoruz. İsteğe bağlı bir adet büyük ya da bir adet küçük soğan kullanabilirsiniz. Ben büyük soğan kullandım. Soğanın pişmesi için de kapağı kapatıyoruz. Yine kısık ateşte. Ardından soğanımız da piştikten sonra altını söndürüyoruz ve etimizi pişirdiğimiz malzemelerimizin içine döküyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz döküyoruz. Bir tatlı kaşığı pul biber döküyoruz. Bir tatlı kaşığı karabiber döküyoruz.
Sonrasında bir kaşık olacak şekilde salçamızın içine biraz su koyuyoruz ve karıştırıyoruz. Bunu üzerine dökeceğiz. Ve bu şekilde bir adet de domates koyuyoruz. Ardından salçalı suyumuzu döküyoruz. Sonrasında harcımızı güzelce karıştırıyoruz. Sonrasında 200 derecede daha önce ısıtılmış fırınımıza 20 dakika koyarak tekrardan pişmeye bırakıyoruz. Püf noktamız ayrı ayrı pişirmek türlü de arkadaşlar. Ayrı pişirdiğiniz takdirde patatesi, patlıcanı ve eti de ayrı pişirip koyduğunuz takdirde ve bu şekilde tekrardan pişirdiğiniz takdirde çok daha güzel oluyor. Bu da pişmiş hali, 20 dakika pişmesi yeterli oluyor. Herkese afiyet olsun.
Videomuzu beğendiyseniz bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.